All Star'la başlayalım. Yani Adem, ilk tura sanki birazcık yaşananlar doğrultusunda takım psikolojik olarak biraz moralsiz, biraz daha inançsız mı başladı?
Ya aslında inanıyorduk. Fakat oyunu çözemedik. Karşı tarafın erkekleri bizden çok iyiydi. Zaten farkı da gösterdiler. Biz çözemedik yani. 5 erkektik, 5'imiz de çözemedik. Biraz Sedat abi iyiydi bizde. Hikmet sonradan çözdü. Ben çözemedim maalesef. İsmail de çözemedi. Kadınlarımız güzel bir geri dönüş yaptı ama maalesef olmadı. Yani sonuçta 2-2'ye geldik Best of'ta ve bizden Elif çıktı. Karşı taraftan da Doğuş çıktı. Güzel de bir mücadele oldu. Kazanabilirdik. Fakat kader bizi seçmedi yani, bilmiyorum. Son iki oyundur açıkçası bir genel bir performans düşüklüğümüz var. Yani ben kendi adıma da söyleyebilirim. İnanılmaz kendimi hem oyun kaybettiğimiz için böyle bir kaybetme psikolojisine bürünmüş gibiyiz. Ve aynı zamanda bağışıklık sistemimiz çok düşmüş. Böyle enerjimiz sanki böyle vakumlanmış, çekilmiş gibi hissediyoruz. Bu yüzden bir adaptasyon sorunu yaşıyoruz. Zaten kendi aramızda da böyle bir motivasyon eksikliğimiz var. Ama bunun üstesinden geleceğiz. Çünkü daha önceden geldik, yaşadık bunları. İnşallah önümüzdeki oyunlarda bu farkı göstereceğiz.